Gel. Öncelikle bu lanet olası dönen tuzağı atlatmalıyız. Oh, zıplamayı sakın ihmal etme. Düz devam et. Ajan 02. Ajan 02 hızlı ol. Geliyor, geliyor, geliyor ajan.
Bekle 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 ajan 01 bekle.
Ah, bak seni çektim. Bu seferki amacımız ne? İpe tutun, ipe tutun. Aşağı atla.
İpe tutunurken bunu nasıl taşıyayım ajan?
Aşağı atla. Onu bırak ajan. Ajan ipe tutun. Ajan. Ajan.
Aa!
Ajan. Lanet olsun. Seni asla unutmayacağım. Karım ve çocuklarım bana emanet. <laughs> Tamam.
Tamam, hareket ettir beni.
Şimdi bak. Onu döndüreceğim. Bak içeriği görmeye başladığın an durdur. İçeriği görmen lazım.
Hı hı. Bekle dur. Birazcık geç durdum, birazcık geri git. Çok azıcık geri gitmeni isteyeceğim.
Bir dakika.
Dur. Tamam yeter.
İkinci şey yapıyorum. İkinci sana gelecek şu an.
Tamam, ikinci panelin hareket etmesi lazım. Çok hızlısın, dur. Hatta geri al birazcık.
Tamam.
Geri al. Al al al. Dur. İş görür. Oy oy oy. Tamam, iyiyiz iyiyiz. Tamam.
Çıktın mı?
Evet çıktım. Çok aksiyonlu lan.
Sıra 3'te.
Dur. Geri al birazcık. Risk almak istemiyorum.
Bir saniye. Görmediğim için kontrol sıkıntı oluyor. Risk alma.
Çok bir saniye geri al.
Bir saniye bekle o zaman.
Bırak. Çok güzel.
Atla.
Tamam. Son platforma da geldim.
Bekle. Çıkayım. Bekle, tutamıyorum bir saniye.
Mal alıyorum.
Geleyim mi?
Aldım. Aldım bak.
Adam.
Bak.
Geliyorum, bekle. Hareket etme.
Tamam.
Geldim. Dün gece ben baktım. Hemen ayıldım, çevreme bakındım. Ortalık dağınık, pantolonu bulamadım. Kıza sordum pantolonum nerede? Dedi boş ver benimki de yerde. Kıza bakınca canım yine onu çekti. Peki bakışlarıyla verdi bana yetti. Pompalamasyon. Gece gündüzlerim kollarımda hatun oldu dümdüz. Ben makineyim. Bu da benim işim, canın acırsa senin için yavaşlayabilirim. Sağım solum belli olmaz, seni sevebilirim. Belki de yanımda uzun süre kalabilirim. Pompalamasyon. Bu benim misyon, afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Wow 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 baby wow. Bu gece gelip benim ol pompalamasyon. Bu benim misyon, afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Wow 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 baby. Bu gece gelip benim ol.
Güzelsin, çok şekersin ama fazla bağlanırsan kafayı çizersin. Gel deme, gelemem bekleme, sevemem elleme, veremem kalbimi. Sana ben kaç kere söyledim bu iş böyledir, oynamalı kuralı, biri gider biri gelir. Çevremde çok kız var, olamazsam ağlarlar, sırasını bilsin herkes bu hal. Unuttum. Nereye kadar uğur kaç ve saklan, uslanırsın adam akıllı bir kız bulsan. O gün gelene dek bu eğlenceden bıkmam, eylemlerim devam eder, evlenmeden durmam. Bir melek var içimde, saklı gizli bekleyen, sevgilisiyle iyi bir yerde mutlu günler isteyen. Şeytan var içimde, azgın bir biçimde. Gidip çökersine pompalamasyon. Bu benim misyon, afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Wow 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 baby wow. Bu gece gelip benim ol.